Ha işte zararsız.
Hı.
O onlar işte öyle yapıyor.
Gram altın kaç gram?
Kaç gram lazım abi? Altın bu haftaya düşüşle başladı. Geçen haftanın etkisi bu haftaya yansıdı. Faizlerin artışıyla beraber altının dünya bazındaki ons fiyatı bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz kırklı seviyelere kadar düştü. Geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta da küçük miktarda düşüşler olabilir. Bunlar da bir alım fırsatıdır. Yani bu rakamlardan altın alabilirsiniz. Bu rakamlardan altın alınırsa istifade edilir, para kazanılır. Bir fırsat doğuruyor bu rakamlar. Tabii bu çok dövize yansımadı faiz artışları. Dövizde de tam tersi, dolarda bir yükseliş oldu. Son zamanlar yine bir rekoru kırıldı. yirmi yedi buçuklara kadar yükseldi dolar. Hakeza euro da aynı şekilde yirmi sekiz doksan yirmi dokuzlara geldi neredeyse. Artık son çeyreğe girdik ve bundan sonra daha da belirgin hale gelecek. Ee, önümüzde de bir kış sezonu var. Tabii piyasaların daralması söz konusu. Enflasyon zaten hepimiz malumunuz biliyoruz. Bunların hepsi bir araya gelince artık dalgalı zamanlar geliyor. Bir de sonrasında bir seçim süreci başlayacak. Yani görünen o ki uzun vadede altın ve gümüş yükseliş trendine devam edecek. Çok ciddi kazançlar getirisi olabilir. Altın yatırımcılarına tavsiyem bu fiyatlardan altın alabilirler. Bugünkü piyasa fiyatlarına da bakacak olursak eğer, çeyrek altın iki bin sekiz yüz kırk lira, yarım altın beş bin altı yüz doksan lira, Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz lira, Ata lira on bir bin altı yüz lira, iki buçukluk gram ise yirmi sekiz bin lira, yirmi iki ayar bilezik şu anda bin altı yüzlü seviyelerde işlem görüyor. yirmi dört ayar gram altın has altında bin altı yüz yetmiş beş bin altı yüz seksen bandında işlem görüyor bugün itibariyle. Para piyasalarına da bakacak olursak eğer yirmi sekiz altmış, yirmi sekiz doksan beş, yirmi dokuz seviyesi Avrupa para birimi Euro seyrediyor. Amerikan para birimi dolar ise yirmi yedi on beş, yirmi yedi elli beş seviyelerinde seyrediyor bugün itibariyle hafta başı açılışında.